Peki, şimdi başlıyoruz tekrar. Mithat Cemal Kuntay'da kaldık. Mithat Cemal Kuntay Atatürk'ün meşhur ettiği yazarlardan bir tanesidir. Atatürk 30 Ağustos zaferinde TMM'nin açılışında Mithat Cemal Kuntay'ın bir şiirini okuyor. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır diye başlayan bu epik şiirini okuyor ve Mithat Cemal Kuntay'ı meşhur ediyor. İşte o şiirin adı da Vatan İster. Demek ki bu şiiri de her yerde görürsünüz. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır diye meşhur olan bu şiiri Atatürk'ün okumasıyla Mithat Cemal Kuntay meşhur oluyor. O zaman bu adam başta böyle epik şiirleriyle yurt sevgisini, kahramanlığı ön plana alan bu epik lirik şiirleriyle ünlenmiştir. Başta bunu bir şair olarak bilelim. Ve böyle yazdığı bu kahramanlık şiirlerini bu adam Türk'ün Şehnamesi adlı eserinde toplamış. Artık bunu öğrendik. Bu romancıdır aynı zamanda. Bir tane romanı var. Bu romanıyla da çok meşhurdur ve bu romanı da defalarca arkadaşlar sınavda bize sordular. O zaman bu bizim için önemlidir. Tek romanı ve en önemli eseri olan 3 İstanbul'da İstanbul'un 3 dönemini anlatır. İkinci Abdülhamit, İkinci Meşrutiyet ve Mütakere dediğimiz Kurtuluş Savaşı yıllarını anlattığı bir romanıdır. Roman bir otobiyografik romandır. Romanın baş kahramanı ise yazarın kendisidir. Romanın baş kahramanı ismi Adnan'dır. Adnan karakterini biz iki yerde görürüz. Bir, Aşk-ı Memnu romanında, ikincisi Üç İstanbul romanında. Zaten Adnan karakteri varsa orada ya seçenekte Üç İstanbul romanı vardır ya da Aşk-ı Memnu vardır. İkisi aynı anda zaten görülmez. Aşk-ı Memnu'yu sorarlarsa zaten çoğunuz onun dizisini izlediğiniz için oradan bilirsiniz. Mutlaka Adnan karakterini arkadaşlar çok iyi ama çok iyi bilmeniz gerekiyor. Demek ki Mithat Cemal Kuntay ismi varsa orada büyük ihtimal bu Üç İstanbul romanı o sorunun içinde vardır. Özeti de verilirse bu Adnan karakterinden mutlaka yapmamız lazım. Yani bu konuyla ilgili test çözerseniz %100 Adnan karakteriyle karşılaşacaksınız. Çünkü bu roman mutlaka özetlerde olmak zorundadır. Çünkü defalarca bu sınavı, bu romanın özetini ÖSYM bize sordu. Yine de sorabilir. Buna dikkat edeceğiz. Demek ki 3 İstanbul'daki konusunu 2. Abdülhamit, 2. Meşrutiyet, mütareke yılları olan 3 dönemi anlatırken de Adnan karakteri çerçevesinde bunu anlatır ve romanın da bu Adnan da kimmiş? Mithat Cemal Kuntay'ın kendisiymiş. Bir otobiyografik roman diyebiliyoruz buna.
İki tane tiyatrosu var. Bir Kemal Atatürk'ü anlattığı Manzum Tiyatrosu. Bir de Çanakkale Savaşı'nı anlattığı 28 Kanunu Evvel diye iki tane de tiyatrosunu bilmemiz çok da güzel olur Mithat Cemal Kuntay'dan. Evet, geldik son yazarımıza bu dönemin, Memduh Şevket Esendal. Biz Memduh Şevket Esendal'ı hikaye kısmında anlattık. Siz de çok iyi öğrenmeniz lazım. Hem 2018'de sordular, bakın 2018'de, hem de 2019'da ard arda sordular. Bazı sanatçıları ısrarla ard arda sorar sınav. Mesela Orhan Pamuk'u 2016'da sormuşlardı, 2017'de sormuşlardı, 2018'de sormuşlardı. Bazı yazarlar böyle üst üste sorulabiliyor. İşte bu da üst üste sorulabilecek yazarlardan bir tanesidir. Hem 2018'de hem 2019'da bu grupta sorulmuş önemli bir yazardır. O zaman iyi bilmemiz gereken, üzerinde çokça durmamız gereken, bütün özelliklerini avucumuzun içi gibi bilmemiz gereken demek ki romancılardan bir tanesiymiş Memduh Şevket Esendal arkadaşlar.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii söyleyebilirsin Tuğçe.
Diğer sayfayı bir açabilir misiniz? Onun resmini çekemedim de.
Tamam, ben bunların videosunu da atacağım gruba. Oradan da bakarsınız. Yine bakın.
Ha, tamam o zaman.
Tamam. Evet, Memduh Şevket Esendal arkadaşlar ilk hikayesi Veysel Çavuş'tur. Bizim denemelerin bir tanesinde de bununla karşılaşmıştınız. Yine sık sık gelir. Edebiyatımızda bir hikaye türü var. Çehov tarzı denen durum hikayesinin edebiyatımızda ilk temsilcisidir. İkinci ve en büyük temsilcisi ise Sait Faik Abasıyanık'tır. Mutlaka ama mutlaka şu özelliğini çok ama çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çehov tarzı denilen durum hikayeciliğinin edebiyatımızda iki önemli temsilcisinden birisidir. Hikayelerini hikaye kısmında, hikaye dersinde anlatmıştık ama mutlaka yine hatırlayın. Otlakçı çok önemli bir hikayesidir. Mendil altında. Mendil altında yine çok önemli hikayesidir. Temiz sevgiler. Temiz sevgiler. Bir de bütün hikayelerini iki ciltte toplamıştı. Birinci kitap, birinci kitap ve ikinci kitap diye bizim testlerde şu birinci kitap ve ikinci kitap, bu da tüm hikayelerin ismiydi. Tüm hikayeleri. Evet, bunları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bu seneki soruda da şu mendil altında vardı. Bir önceki seneki soruda da Veysel Çavuş vardı. Demek ki bunlar hikayeleriymiş. Hikayelerini hikaye kısmında değinildiği için bir daha buraya almamışlar. Ben de onları hatırlatmış oldum.
Şimdi Memduh Şevket Esendal kimi eserinde takma adlar kullanır. Bunları bilseniz de olur, bilmeseniz de olur. Yine buradan böyle bir göz alışkanlığı olsun en azından. Mustafa Memduh, Mustafa Yalınkat, M. Oğulcuk, İstemenoğlu gibi takma adlar kullanmıştır eserlerinde. Hiçbir eserinde edebiyat yapmak için, süslü anlatım yapmak için yazı yazmamıştır. Doğallığı çok önemsemiştir. Bu yüzden de lakabı edebiyatsız edebiyat yapan sanatçıya çıkmıştır. Yani edebiyat yapmak için, kelimeleri süslemek için, işte ben büyük bir edebiyatçı olayım, beni böyle görsünler diye böyle bir teranenin içine girmemiş. Edebiyat edebiyat yapmış. Ne biliyorsa kendi cümleleriyle onu yapmış, hiç süse başvurmamış. Bu yüzden de doğal anlatımcı diyoruz. Edebiyatsız edebiyat yapan sanatçı diyoruz onun için. Uzun boylu çözümlere girmekten kaçınmış demek, işte bu süslü anlatımdan uzaklaşmış demektir. En önemli eseri arkadaşlar 1945 yılında CHP roman yarışmasında birinci olup da adını duyurduğu bu romanıdır. Ayaşlı ve Kiracıları adımız gibi bilmemiz gereken çok önemli bir romandır. Ankara'nın başkent olma yıllarında 9 odalı, mutlaka 9 odalı bu apartmanı bilmeniz lazım. 9 odalı apartman dairesi, 9 odalı bir apartman dairesinde 9 tane kiracının birbiriyle olan iletişimin anlatıldığı bir romandır. Romanın baş kahramanı ismi de Ayaşlı. Ayaş da Ankara'nın bir ilçesidir. Ayaşlı İbrahim. Demek ki Ayaşlı İbrahim, Ayaşlı ve Kiracılar romanının baş kahramanıymış. Roman Ankara'nın başkent olma yıllarında kişiler arasında toplumsal sorunları, toplumsal çatışmaların anlatıldığı bir romandır. Ve romanda genellikle özeti verilirken şu 9 odalı apartman ifadesi çok kullanılıyor. Bu yüzden bu Ayaşlı ve Kiracıları romanına çalışırken bu 9 odalı apartman ifadesini iyi öğrenmemiz lazım. Ayaşlı İbrahim'i mutlaka çok iyi öğrenmemiz lazım. Diğer iki tane önemli romanının ismi de Vassaf Bey ve Miras'tır. Demek ki bunların da sadece ismini bileceğiz. Ayaşlı ve Kiracıların onun ödüllü romanı olduğunu, bir yarışmada 1945 yılındaki yarışmada birincilik alarak adını duyurduğunu, Vassaf Bey ve Miras'ın da diğer romanları olduğunu arkadaşlar bilelim. Tamam. Veysel Çavuş hikayesini, Otlakçı hikayesini, Mendil Altında hikayesini, Temiz Sevgiler hikayesini bileceğiz. Sonra bütün hikayelerini birinci kitap, ikinci kitap adında topladığını bileceğiz. Mustafa Memduh, Mustafa Yalınkat, M. Olcuk İstememoğlu takma adları olduğunu, en önemli romanının Ayaşlı ve Kiracılar olduğunu, 9 odalı bir apartman dairesindeki kişilerin ilişkilerini anlattığını ve romanın baş kahramanının Ayaşlı ve Kiracılar olduğunu bilmemiz lazım.
Şimdi bu saydığımız kişilerin 4 tane romanının bir daha özetine şöyle bir daha bakıyoruz. Bu bizim için önemli idi. Evet, Mithat Cemal Kuntay'ın Üç İstanbul'u demiştik. Üç İstanbul romanın baş kahramanının mutlaka Adnan olduğunu bilelim. Buraya yansıtayım ki eğer videosunu tekrar rehber hocanızdan istediğinde durdurup böyle özetini buradan okuyun diye, ama Adnan karakter olduğunu buradan bildik. İkincisi daha yeni anlattığımız Ayaşlı ve Kiracıları. Bizim için önemli olan baş kahraman Ayaşlı İbrahim Efendi olduğunu ve 9 odalı bir apartman dairesinde olayların gerçekleştiğini bilelim. Ekrana buraya yansıtmış oldum. Romanın özetini daha sonra durdurup okursunuz. Önemli bir roman. Evet, Dikmen Yıldızı ilk derste popüler romancımız olduğunu, Aka Gündüz'ün popüler bir romancı olduğunu, mutlaka buradaki Hava Yüzbaşı Murat ile nişanlı olan Yıldız'ı bilmemiz gerektiğini, bir Kurtuluş Savaşı romanı olduğunu, aynı zamanda bir aşk romanı olduğunu yine bilmemiz gerekiyor. Son roman olarak da özetini yine bu sokakta Bahattin Özkişi'nin mutlaka karşımıza çıkabileceğini, mutlaka bilmemiz gerektiğini söylemiştik. Sokakta romanında manevi değerleri hiçe sayan materyalizmin ülkeyi istilası anlatılır. Cin ve şeytanlar gibi fantastik ögelerin bulduğu romanda milli değerler ve inanışların yok oluşu anlatılır. Romanda kahraman ismi yoktu, onlar ismi vardı, katil ismi vardı, komiser ismi vardı, Küçük Bey çocukluk arkadaşı gibi gerçek isimlerin bulunmadığı, sadece ünvanlarla kişilerin yer aldığı önemli bir romandır. Evet, böylece Cumhuriyet döneminin ilk konusu olan milli ve manevi değerleri anlatan romanları özetlemiş olduk. Tabii bu testleri biz çözerken, ki biraz sonra şimdi test çözeceğiz, milli edebiyat romancılarından sorular da gelecek. Yani biz onlara çalıştığınızı düşünerek onları da ben tekrar çözeceğim. Yani Refik Halit Karay'ın romanlarından, Reşat Nuri Güntekin'in romanlarından, Halide Edip'in romanlarından, Yakup Kadri'nin romanlarından soru gelecek. Neden? Çünkü bu edebiyatla, yani bu bölümle milli edebiyat iç içe olduğu için. Şöyle bir daha böyle yüzeysel tekrar edersek buradan bizim için önemliydi. Hüseyin Nihal Atsız hatırladık. Türkçü, milliyetçi bir yazardı. Göktürk dönemini anlatıyordu. Ruh Adam, Bozkurtların Ölümü, Bozkurtların Dirişi, Deli Kurt. Aka Gündüz popüler romancıydı. En önemli eseri Dikmen Yıldızı'ydı. Kişiyle bilecektik. Bir şoförün gizli defteri, iki sünger arasında Odun Kokusu, Tank Tango, Yayla Kızı, bir de buraya Kurbağacı eklemiştik. Emine Işınsu annesi Halide Nusret Zorlutuna'ydı. Küller romanı yazıyordu. Benim Küçük Dostlarım diye bir anı kitabı vardı. Git Bahar şiiri vardı. Emine Işınsu da onun kızıydı. Balkanlardaki ezilen Yunanistan'daki Bulgaristan'daki Türkleri anlatıyordu. Küçük Dünya onun başyapıtıydı, hatırladık burada. Onun dışında Küçük Dünyayı, Azap Topraklarını, At Toprakları, Tutsak Sancı, Çiçekler Büyür, Cambazı, Atlı Karıncayı, Cumhuriyet Türküsü'nü bilecektik. Mustafa Necati Sepetçioğlu için tarihi romancı dedik. Türklerin Malazgirt'le Anadolu'ya gelmesi üzerinde duruyordu. Kilit, anahtar, kapı, konak, çatı, geldiler, gittiler, gördüler. Onu söyledik. Bir daha buradan bakın hemen üzerinden geçtim. Bahattin Özkişi 10 Sait Faik gücündeydi. Sokakta romanı, Köse Kadı, Uçtaki Adam, Göç Zamanı, Bir Çınar vardı. Mithat Cemal Kuntay 3 İstanbul romanı, Memduh Şevket Esendal da Ayaşlı ve Kiracıları, Vassaf Bey romanlarıyla meşhur idi. Evet, şimdi geldik bunlarla ilgili arkadaşlar beraber sorular çözmeye. Bakalım sorularda neler var, sorular nasıl geliyor? Beraber bir de sorular üzerinde duralım. Şimdi sorular sizin karşınıza gelmiştir. Can söktük. Evet, burada pardon toplumcu gerçekçiler demiş. Biz toplumcu gerçekçiler değil, şunları göreceğiz. Peki, şuraya geldik. Evet, sorumuz karşımızda. Hangisi yapıtlarını bu anlayışla veren sanatçılardan değildir? Hemen baktım. Evet, herkeste görülüyor değil mi? Geldi soru. Birisi söylesin ya da mesaj atsın.
Hocam
Tamam, gözüküyor mu soru arkadaşlar?
aynen gözüküyor.
Tamam.
Gözüküyor hocam.
Şimdi milli ve dini duyarlılığı yansıtan sanatçılardan değildir diye bugünkü gördüğümüz işte az önce. Mithat Cemal Kuntay vardı, 3 İstanbul. Halide Nusret Zorlutuna vardı, kızını da gördük. Aka Gündüz vardı, Hüseyin Nihal Atsız vardı. Ama orada ne yoktu? Peyami Safa yoktu. O zaman cevabımız da bu. Çok hızlı çözeriz. Yani sanatçıları böyle bu grubun sanatçılarını zihnimize yerleştirdiysek bakın soruları çok ama çok kolay bir şekilde çözülecektir. Siz de buna şahit olacaksınız. Yukarıda kim özellikleri verilen sanatçı hangisidir diyor. Bakın hemen eser ismi arayın. Eser isimleri mutlaka verilir. Ben size dedim. Yani Aka Gündüz sorusu varsa onun başyapıtı olur. Yani böyle sorularda genellikle sanatçıların hep başyapıtları verilir. Eğer sen Dikmen Yıldızı'nı öğrendiysen ve Aka Gündüz'ün başyapıtı olduğunu zihnine kodladıysan, dedim zaten Aka Gündüz'le ilgili hiçbir şey bilmeseniz bile mutlaka bu Dikmen Yıldızı'nı bilin. Bu eser olmasaydı nereden yapacaktık? Mutlaka onu da söyler. Edebiyat dünyasına Servet Fünun şairler tarzında şiirler yazarak girmiş deriz ki dedim ben önce Aruz'da yazıyordu. Sonra Ömer Seyfettin'i tanıdıktan sonra heceye yönelmişti. Ondan sonra da romana yönelmişti. Oradan bile yine yapabilirdik ama Dikmen Yıldızı'nı verdikten sonra onun o özelliklerine bakmaya bile gerek kalmaz.
Şimdi geldik buraya. Parçada sözü edilen yapıtı soruyor. Adnan diyor. Bakın Adnan karakteri iki romanda var demiştim. Ya Aşk-ı Memnu'dur ya da Üç İstanbul romanın özetidir. İşte gördüğünüz gibi böyle sorularda, özet sorularında kahraman bilmeniz bu soruları yapabilirsiniz. Yoksa bu soru okumakla yapılmaz. Sen Adnan karakterinin 3 İstanbul romanının baş karakteri olduğunu, Mithat Cemal Kuntay'ın da Adnan'ın kendisi olduğunu bilirsen, Adnan'ı görür görmez hemen bunu 3 İstanbul'u işaretlersin. 2 saniyede soruyu çözer geçersin. Peki. Evet. Burada yapıt yazar eşleştirmelerin hangisi yanlıştır diyor. Mustafa Necati Sepetçioğlu Kilit, Anahtar, Kapı, Çatı, Konak hatırladık. Hüseyin Nihal Atsız'ın Deli Kurt onun meşhur eseriydi. Halide Nusret Zorlutura 19 yaşında yazdığı Küller romanıydı. Aka Gündüz'ün iki sürgün arasında vardı ama Memduh Şevket Esendal'dan 3 tane roman gördük. Orada Nilgün diye bir eserini görmedik. Ayaşlı ve Kiracılarını gördük. Vassaf Bey'i gördük, Miras'ı gördük. Nilgün ise Refik Halit Karay'ın egzotik uzak ülkeleri anlattığı romanı idi. İşte romanlara hakimsek hemen Edirne'yi görür görmez işaretler geçeriz. Peki böyle uzunca bir roman. Sözü edilen romanın yazarını soruyor bize. Hemen romanın ismini buluruz. Bozkurtların ölümünü biliriz. Zaten Bozkurt ve burada da bakın Kaan Maan diyor. Demek ki Göktürk dönemini anlatıyor bu. Göktürk dönemine odaklanmış bir yazarımız vardı. O da Hüseyin Nihal Atsız'dı. Hüseyin Nihal Atsız'ın romanlarının içeriğini bilmenize gerek yok dedim. Onun anahtar kelimeni bilmenize yeterdi. Göktürk dönemi onun anahtar kelimesiydi. Eserleri onun anahtar kelimesiydi. Türkçü milliyetçilik onun anahtar kelimesiydi. İşte size şu kadar metni okumanızı engeller o anahtar kelimeleri bilmeniz. Eseri görürsün, hemen saniyeler içinde Hüseyin Nihal Atsız sorusunu çözer geçersin. Peki. Yukarıda verilenlerden hangisi Cumhuriyet'in ilk yıllarında milli ve dini duyarlılığı yansıtan sanatçıların ortak özelliği değil? Evet, bugün zaten iki derstir aynıların özelliğini görüyoruz. Ahlaki bozukluklar, yanlış batılılaşma, hurafeler üzerinde durulmuştur. İlk derste o özellikleri verirken aynı madde vardı zaten. Halkın ve Anadolu insanının yaşama tarzı konu edilmiş. Milli sen bunu konu edinmek zorundasın. Konuşma diline yakın sade bir dil. Zaten Cumhuriyet döneminde hangi dönem olursa olsun bu hepsi için geçerli olur, doğru olur. Halk aydın arasındaki ilişkiler konu edilmiştir. Evet, milli edebiyatta da bu konu vardır. Milli duyarlılığı yansıtan Cumhuriyet döneminde de bu vardır. Kesinlikle bu dönemde romantizm yoktur. Dedim ki %90'ı 99'u nedir? Realist olması gerekiyor. Siz işte Cumhuriyet dönemi sorularını çözerken romantizm ifadesini görürsen yanlış olacak. Orada hep realizm ifadesi olması gerekiyor. Cevabımız E olur.
Evet, bu kadar uzun. Bu kadar uzun soru zaten okunmaz. Mutlaka içinde bir anahtar kelime vardır. İşte bu sorunun anahtar kelimesini zaten başta vermiş. Yazarın 3 anahtar kelimesinden birisiydi. Küçük Dünya, Azap Toprakları, Ak Topraklar, Çiçekler Büyür, Emine Işınsu'nun baş eserleriydi. Eğer böyle zaten bunu o da okusanız çok, çok zor ama şöyle de yapabilirsiniz. Dış Türkler istedim ki ben Yunanistan ve Bulgaristan'da eziyet çeken Türkleri kim anlatıyordu? Yine Emine Işınsu. Bize o eseri vermese bile Yunanistan ve Bulgaristan ifadelerinden dış Türklere yoğunlaşmasından da Emine Işınsu'ya çok rahat bir şekilde arkadaşlar gidebilirdik. Bakın gördüğünüz gibi edebiyat, bakın Cumhuriyet dönemi edebiyatçının mantığı şudur. Eser tanımadır. Eğer sen eser tanırsan bunu yaparsın. Çünkü eserin mantığı budur. Sınavda da size eser verilecek. Yazar, öğrenciler Cumhuriyet döneminde yazılmış eserleri tanıyor mu? Müfredatın konusu bu. Sen eseri tanıman için sana eseri vermesi gerekiyor. Ben eseri bilirsem sorular benim için arkadaşlar çok kolay çözülecek. İşte gördüğünüz gibi bu kadar uzun soruyu okumadan sadece eserleri bilerek çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Peki aşağıdakiler hangisinde bu parçası özeti verilen romanın yazarı ve ona ait bir eser? Yani buradaki özeti istemiyor. Buradakinin özelinden yazara gideceksin. Yazarın diğer eserini soruyor bize. Bakacağız şimdi. Romanda 4 ana karakter var. Bakın komiser, komiserin çocukluk arkadaşı, Doktor Küçük Bey. Bak hiçbir isim geçmiyor burada. Bir cinayetmiş ve onlar karakteri varmış. Bak bunların üzerinde çok durduk değil mi? Eser ismi geçmeyen, onlar ismi, komiser ismi, sadece ünvanların yer aldığı bir cinayet romanı dediğimiz tek bir roman vardı. O romanda bizi Bahattin Özkişi'nin Sokakta romanına götürür. Bu Sokakta'nın özeti. Sokakta Bahattin Özkişi'nin ise Bahattin Özkişi'yi buluruz. Uçtaki Adam da onun diğer romanıydı. İşaretler geçeriz. Bakın yine çok fazla okumadan eğer içerikleri, benim dediğim içerikleri iyi bir şekilde öğrendiğinizde bu sorular inanın sizin için çok kolay olacaktır. Yeter ki benim söylediğim bu notları iyi alın. Bunları zihninize iyi kodlayın. Cumhuriyet dönemi sizin için en kolay bölüm haline gelecektir. Peki bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Mutlaka bir anahtar kelime vardır. Anahtar kelime, baktım buraya hep böyle tarihi ifadeler geçiyor. Ama burada da bir roman ismini vermiş. Zaten tarihi roman deyince iki kişi akla gelirdi burada. Bunu atardık, bunu atardık, bunu atardık. Ya Hüseyin Nihal Atsız kalırdı ya da bu kalırdı. Eğer Göktürk dönemini anlatıyorsa Hüseyin Nihal Atsız'a giderdim. Göktürk döneminden dışında herhangi bir şeyi anlatıyor ki bu Osmanlı Devleti'ni anlatıyor. Oradan da Mustafa Necati Sepetçioğlu'na giderdim. Eğer roman olmasaydı, bakın yazarların mutlaka içeriğini bilmek bizim için önemli. Hüseyin Nihal Atsız tarihi romancı ama o Göktürk dönemini anlatır.
Mustafa Necati Sepetçioğlu tarihi romancıdır ama Türklerin Anadolu'ya girmesinden İstanbul'un fethini, tüm Anadolu'nun Türkleşmesini anlatır derim. İçerikten de çok rahat bir şekilde bu sorunun cevabının Mustafa Necati Sepetçioğlu olduğunu yapabilirdim arkadaşlar. Peki. Bu parçada söz edilen romanın yazarı. Demek romanın ismi geçecek bir yerden. Eğer ben o romanın ismine hakimsen ancak bu soruyu yapabilirim. Baktım baktım, evet burada bak bir şoförün gizli defteri, Dikmen Yıldızı, Yayla Kızı, Kurbağacık, Tank Tango, değil mi? Odun Kokusu, Zekeriya Sofrası bizi hangi eser olursa olsun verse hep bizi Aka Gündüz'e götürür. Onun dışında bu bilgiden zaten yapamayız. Yani bu soru bir eser tanıyor musun sorusudur. Böyle soruyla çok karşılaşırsınız. Mutlaka işte o altını çizdiğimiz eserleri oturup bir an önce öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki geldik 11. soruya. Aşağıdakilerin hangisinde eser sanatçı eşleştirmelerinin birinde diyor yanlışlık yapılmış. Hemen bakıyoruz. Emine Işınsu'nun en önemli romanlarından bir tanesidir. Hüseyin Nihal Atsız'ın Ruh Adam zaten onun kendi hayatından da izler taşıyan eseridir. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Sürgün'le başlayan bir eseri var ama Sürgün değil onun ismi.
Bir
Onun ismi neydi? Bir Sürgündü değil mi? Bir Sürgün. Ki bunun içeriğini benim öğrenciler, dersine girdiğim öğrenciler hatırlaması gerekiyor. Burada Doktor Hikmet'in çerçevesinde Jön Türklerin Paris'e kaçışı anlatılır değil mi? Jön Türklerin Paris'te kaçışı, Paris'teki yaşamı anlatılır. Kimin? Yakup Kadri'nin. Sürgün ise Refik Halit Karay'ın kendi sürgününü anlattığı romanının ismidir. Evet, Yeni Turan, Halide Edip'in Türkçülüğü anlattığı romanıydı. Romanın baş karakteri bir kadın olan Kaya idi. Çok önemli bir karakterdi. Dudaktan Kalbe ülkemizde bir dönemde dizi haline getirildi. Romanın baş karakteri Lamia idi. Lamia veya diğer adı Kınalı Yapıncak. Kınalı Yapıncak diye eserde geçer. Evet, işte eser bilirsek, eser içeriğine hakimsek gördüğünüz gibi soruların çözümü gayet kolay oluyor. Yeter ki esere hakim olalım. Evet, şimdi şunu da söyleyelim. Eğer soru kökü olumsuzsa lütfen E seçeneğinden başlayın. Bu ister Türkçe dersi olsun, ister edebiyat dersi olsun. Soru kökünde olumsuzluk varsa E'den soruyu çözmeyi alışkanlık haline getirin. Soru kökü olumsuzsa onun cevabının A olması, B olması genellikle düşük bir ihtimaldir. Olmaz mı? Olabilir ama biz E'den başlayalım. Soru kökü olumsuzsa Türkçe'de özellikle de paragraf sorularını çözerken soru kökü olumsuzsa mutlaka E'den başlayın. Tamam? Bu alışkanlık haline getirin. Bir de bizim canlı yayında ben Yardımcı düşünce paragraf soruları nasıl çözülür diye bir video çekmiştik orada bizim fen bilimlerini. Oradan da onları mutlaka izleyin. Hoca paragraf sorularını nasıl çözüyor? Burada da onu hatırlatmış olayım. Hemen neden başlıyoruz? Anadolu insanına yönelme sözde kalmış, yapıtlara yansımamıştır. Tam tersi, bu dönemdeki bütün eserler Anadolu insanına yönelmiş ve Anadolu insanı eserlere yansıtılmıştır. Evet, yukarıda kimi özellikleri verilen sanatçı. İşte bak gördük mü? Buradan yapabiliriz. Göktürk dönemine odaklanan bir sanatçı var. Bak bütün sorularında aynı sana verdiğim anahtar kelimeler geliyor. Irkçı Turancı dedi. Hüseyin Nihal Atsız'ı işaretledik, geçtik. Evet, şimdi bu da artık bir önceki Milli Edebiyat döneminden bilmemiz gerekiyor. Sen şuradan Ali Şahin'i, Şahin'in bir tekkelerin bozulması romanı olan Yeşil Gece'nin karakteri olduğunu bilirsen ancak bu romanı yapabilirsin. O zaman Yeşil Gece'den Şahin karakterini bilmen gerekiyor. Nur Baba'dan Nuri karakterini bilmen gerekiyor. Sinekli Bakkal'dan Rabia karakterini, Peregrini karakterini, Kız Tevfik karakterini bilmen gerekiyor. Ayaşlı ve kiracılarından Ayaşlı İbrahim'i bilmen gerekiyor. İstanbul'un iç yüzünden bir karakter bilmene gerek yok. Peki. Geldik buraya. Bugünün Saraylısı. Bugünün Saraylısı çok önemli bir romandı. Bu romandaki Ayşen karakterini Refik Halit Kara'yı anlatırken mutlaka söylemişimdir. Ayşen bir aileye gelin gelerek ailenin değer yargılarını ortadan kaldırmaya çalışan, ahlak konusunda biraz sıkıntısı olan bir kadının anlatıldığı bir arada ülkemizde yine dizi haline getirilen önemli romanlardan bir tanesidir. Demek ki Refik Halit Karay'mış. Yani bu dönemin soruları bakın milli edebiyatla iç içe oluyor. Bu gerisini de size bırakıyorum. Haftaya bu kaldığımız yerden aynı şekilde arkadaşlar devam edeceğiz. Yani neyi işleyeceğiz sizinle? Toplumcu gerçekçi romancılara geçeceğiz. Zaten 4 tane roman konumuz, topu topu 4 tane konumuz var sizinle. Romanın ilk konusunu böylece bitirmiş olduk. Haftaya da yine 2 saat dersimiz olacak. Toplumcu gerçekçi dediğimiz Yaşar Kemal'lerin, Orhan Kemal'lerin, Kemal Tahir'lerin olduğu o romancılar üzerinde birlikte detaylı bir şekilde duracağız ve konumuzu haftaya bitirmiş olacağız. Evet, böylece bitirmiş olduk. Bu konuda arkadaşlar sorusu olan yoksa dersi bitiriyoruz. Haftaya aynı kaldığımız yerden görüşmek üzere. Sorusu olan var mı?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin tabii.
80 sonrası.